Adam olmak. Sen önce adam ol. Adam gibi insan olsan bunlar başımıza gelmezdi. Bu sözleri hayatımız boyunca kim bilir kaç defa duymuşuzdur. Özellikle gençlik yıllarında büyüklerimize pek de onaylamadıkları bir şeyi söylediğimizde ya da onların istemedikleri bir şeyi yaptığımızda. Bu sözü sarf eden insan için adam olmak her şeyin başında gelir. Adam olmak tabiriyle kastedilen toplum tarafından genel kabul görmüş bir anlayışa, kültüre, tavra ve yaşama sahip olmak, makbul olarak tanıtılan belli kalıpları üzerinde taşımaktır. Bu değerler sistemi, kalıpları ve kuralları ile toplumun büyük bir çoğunluğunca kabul görmekte ve uygulanmaktadır. Bu kalıpların ve kuralların nerede doğdukları, ne derece doğru oldukları ise kolay kolay tartışmaya açılamaz, çarpıklıkları yargılanamaz. Zira toplumun büyük çoğunluğunca benimsenen bu yapıyı sorgulamak, kitlelere ters düşmek, geniş bir kesimin tepkilerine hedef olmak tehlikesini de beraberinde getirir. Doğruluğuna kesin olarak inanılmış bu yapı yalnızca belli toplumlara has bir özellik olarak değerlendirilmemelidir. Bu sistem gerek doğuda gerekse batıda her çeşit kültürün yer aldığı ortamlarda kendine özgü bir inanç ve kabuller sistemi olarak varlığını sürdürmekte, yasaklamaları, yaptırımları ve tavsiyeleri adeta kendi başına müstakil bir din, adam olmanın dini halinde uygulanmaktadır. Adamlık dini. Adam olmak, Müslüman olmanın, Allah'a inanmanın, güzel ahlaklı olmanın, hatta insan olmanın dışında apayrı bir kavramdır. Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği tavır ve ahlakın bu dinde kesinlikle yeri yoktur. Zaten adamlık dini, Kur'an ahlakının gerçek anlamda yaşanmadığı ortamlarda doğmakta ve gelişmektedir. Genelde toplumda hayran olunan, özenilen, üstün görülen kişiler adamlık dinini çok iyi öğrenmiş ve bu batıl sistemi bütün kurallarıyla uygulayan kişilerdir. Burada Kur'an'da tavsiye edilen temel ahlak prensiplerini ve adamlık dininin bunlara tamamen ters olan çürük mantığını vurgulamakta yarar vardır. Kur'an'da tüm insanların Allah'a karşı sorumlu olduğu bildirilir. Buna göre insan yalnızca Allah'ı razı etmekle yükümlüdür ve başka insanların takdiri ya da beğenisi peşinde koşmamalıdır. Kur'an ahlakını yaşayan bir mümin, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kuluna yeterli değil mi? Seni ondan başkasıyla korkutuyorlar. Yol gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Ayetlerine göre düşünür ve yaşar. Tüm hayatı Rabbimizi razı edebilme amacına yöneliktir. Dinin temeli budur. Kur'an'da Hz. İbrahim'den bugüne uzanan hak dinin özelliğinin tüm hayatın Allah'a adanması olduğu haber verilir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, Rabbim gerçekten beni doğru yola iletti. Dimdik duran bir dine, İbrahim'in Hanif dinine. O müşriklerden değildi. De ki, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, dirimim ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. En'am suresi 161-162.
İnsanın hayattaki temel amacının Allah'ın rızası olması, diğer insanlarla olan ilişkilerini de kuşkusuz temelden değiştirir. Az önce belirttiğimiz gibi kişinin diğer insanlara karşı müstakil bir sorumluluğu yoktur. Ama Allah diğer insanlara nasıl davranılması gerektiğini Kur'an'da bildirmiştir. Ve Allah'a karşı duyulan sorumluluk diğer insanlara karşı da en şefkatli, en merhametli, en adaletli, en doğru, en dürüst tutumun gösterilmesini sağlar. Ayetlerde müminlerin bu yönde bakış açısı şöyle tarif edilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Adaklarını yerine getirirler ve şerri, kötülüğü yaygın olan bir günden korkarlar. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size ancak Allah'ın yüzü, rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık istiyoruz ne bir teşekkür. Çünkü biz asık suratlı zorlu bir gün nedeniyle Rabbimizden korkuyoruz. İnsan Suresi 7-10. Ayetlerden de anlaşıldığı gibi müminlerin diğer insanlardan medet umma, onlardan karşılık bekleme gibi bir tavırları yoktur. Bu mümine çok güçlü ve sağlam bir karakter kazandırır. Mümin her ortamda herkesin karşısında doğru olanı, yani Allah'ın emirlerini yerine getirir. Ne kimseden takdir bekler ne de kimseden çekinir. Yalnızca Allah'ın hoşnutluğunu ister. Nitekim Allah Kur'an'da müminleri kınayıcının kınamasından korkmayanlar olarak tanımlar. Bu nedenle müminin olaylar ve insanlar karşısındaki karakteri ve tavrı hiçbir şekilde değişmez. Ne kendisine verilen bir makam ya da mevkiden dolayı şımarır, ne de içinde bulunduğu zor durumdan dolayı ümitsizliğe kapılır. Kur'an'da müminlerin bu istikrarlı karakterlerine sık sık dikkat çekilmekte, büyük bir mülk ya da iktidar ele geçirdiklerindeki tavırlarıyla zorluk ve yoksulluk içindeki tavırlarının aynı olduğu ayetlerden anlaşılmaktadır. Çünkü mümin kendisine isabet eden her türlü nimet ya da sıkıntının Allah'tan geldiğinin ve tüm bunların kendisini eğitmek ve denemek için yaratılmış birer imtihan olduğunun bilincindedir. Bundan dolayı mümin tavrının tam aksine adamlık dininin mensupları olaylar ve insanlara göre değişen bir tavır ve karaktere sahip olurlar. Bir başka deyişle adamlık dini bir ayar dinidir. Yerine, zamanına, kişisine, olayına göre tavır, bakış ve ses ayarları gerektirir. Samimiyet ve doğallık bu batıl dinde yeri olmayan kavramlardır. Bu sapkın inanca göre toplumda her cinsin, yaşın, olayın adamı içinde bulunduğu duruma, sahip olduğu statüye göre farklı tavırlar gösterir. Kadınlar kendilerine belirlendiği gibi davranmalı, erkekler ve çocuklar da yine kendilerine verilen rolleri oynamak zorundadırlar. Eğer kişi bir öğrenci ise adamlık dini kuralları bir öğrencinin neler yapmasını gerektiriyorsa öyle davranmalıdır. Bir memur, doktor, öğretmen ve işçi için de aynı kurallar geçerlidir. Adamlık dini mensupları toplum içinde sahip oldukları statüyü kendilerine kimlik edinir ve bu kimliğin gerektirdiği gibi davranırlar.
Oysa müminin kişiliğini inancı şekillendirir. Az önce belirttiğimiz gibi toplumun kendisine olan bakış açısı, içinde bulunduğu statü bu kimliği hiç etkilemez. Adamlık dini toplumu içinde yetişen insana bu ahlak ve kişilik yapısını otomatik olarak yerleştirir ve bu batıl dinin kuralları derhal uygulanmaya başlanır. Toplum içinde geçerli olmanın, üstün olmanın yolları buralardan, bu tavır ve davranışlardan geçer. İlerleyen bölümlerde adamlık dininin ait oldukları çevreye, yaş dönemlerine, sosyal ve kültürel durumlarına, cinsiyetlerine göre insanlara öğretilen karakter, tavır ve konuşma biçimlerini, ruh ve kişilik yapılarını, psikolojileri inceleyeceğiz. Bunların Kur'an'da tarif edilen ideal davranış biçimlerinden, kişilik ve ahlak yapısından ne derece uzak olduğu Kur'an ayetleriyle karşılaştırma yapıldığında açıkça görülmektedir. Bu şekilde şeytanın batıl dinlerinden biri olan adamlık dininin İslam'dan uzak bir insana hayatının her döneminde nasıl hükmettiği ortaya çıkmaktadır.